Hakimiyet, hüküm ancak Allah'ındır. İnsan Rabbinin göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisinin olan alemlerin Rabbinin, şu ayı yaratan, görüneni de görmeyeni de bilen, her şeyi kuşatan Allah'ın rahmetinden çok az bir süre dahi uzak kaldığında dayanılmaz bir şekilde, inanılmaz bir şekilde kalbini bir sıkıntı içerisinde kendisini bırakıyor. Yani bir kimse düşünün ki kalp rahmetten tattığı zaman emsalsiz bir şekilde bir sevince ulaşıyor. Bunun için de Allah'ın razı olduğu hali korumak gerekiyor. Yani insanı bozan, Allah'ı unutturan o bütün tağut pislikleri, canlı cansız Allah'ı unutturan her şey bir tağut putudur. Onun derhal inkar, yani ondan uzak durulmalı ve Allah'ın her şeyi kuşattığı bilinci, üzerinde hakim olduğu bilinciyle Allah'ın razı olduğu hali içinde olmalı ki kalp o şeyi kaybetmesin. Tamam. Evet, marketten nimetimizi aldık. Bütün nimetlerin sahibi Allah'a övgüler olsun. Rahmet içerisinde insan az bir şey çıktığı zaman, ama bunu bir kere tatmış olmak gerekiyor. Bunun nedenli büyük bir acıya olduğunu görüyor, tanık oluyor. Ya gerçekten rahmetin daha şeyini tatmamış, daha zerresini tatmamış, onu gerçek anlamda Allah'ın rızasında o en büyük nimet rahmetten uzaklaştıran halleri, işleri, amelleri, şeytanın süslediği o işleri marifet kazanç zannedene ne demeli? Onların halini hayal edebiliyor musunuz? Bu yüzden bizim gerçekten iman edenler rahmeti tattıysak bir kere bizim Rabbimizden bize ihsanını çok iyi değerini bilmemiz lazım. Yani Rabbimizin bu göklerin ve yerin hakim Rabbimizin nedenli büyük bir nimet olduğunu, imanın, hidayetin kalpte doğmasını Bunu az bir zaman bizden gittiğinde bizim elbette ki gafletimizden kaynaklı olur. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Ama insan kendine zulmeder. Allah'ın razı olmadığı bildiği halde işlere yönelir. Günah, tövbe etmesi gerektiğinde gevşek davranır, ibadetlerini sıkı tutmaz, Allah'ı gereğince hatırlamaz, şükrünü gereğince yapmaz ve böylece kendini o gaflet halini üzerine açık tutar. Bakın gaflet hali, Allah'ın rahmetinin içinde yaşamak ne kadar büyük bir nimet, büyük bir lütuf olduğu gibi rahmetin dışında kalmak bir gaflet hali var. Bir de lanetin kıyısında olmak demektir. Lanete yakın olmak demektir ki dönülmediğinde, devam edildiğinde, tövbe edilmediğinde devamı lanettir. Bu haseple bize düşen gerçekten değerini bilmemiz imanın ve bir sıkı, sımsıkı sarılmamızdır ve gerçeği gördüğümüz yerde bir an dahi durmamamızdır. Bakın Rabbimiz bize bugün Resul göndermişse nimet olarak bize rahmet olması için bir katından bir gönderdiğini düşünün ya, göklerin ve yerin hakimi Allah'tan söz ediyoruz. Yani bütün şaheserler içindeki her şeyi yaratan Allah, Allah'tan geleni tanıdığın yerde eğer ki bir takım şeytan hileleri, bir takım şeytandan olan hallerden dolayı, ahlaklardan, aslında ahlaksızlıklardan, çünkü hasette çok büyük ahlaksızlıktır. Allah'ın her şeyi Allah bilir ve dilediği gibi tasarruf eder. Tamamen bilgiyle, hikmetle, adaletle hükmeder. Sen buna haset ettiğinde buna karşı gelmen demek, bu ahlaki boyutun ötesi ciddi anlamda itikadi bir sıkıntıya döner. Bu yüzden de biz dikkat edelim. Yani bugün doğru belli olduğunda gerçekten o doğruyu gereğince kabul etmek, öyle ben yaparım ederimin ötesi gerçek anlamda bir iman, bir duruş, bir erdem gerektirir. Bu yüzden de dikkat edelim. Yani biz gerçek Rabbimizden geldiğinde, Resulüyle, ayetleriyle geldiği andan itibaren biz değerini bilmezsek, onun bize kapanması ve dahi gaflet haline bürünmemiz ve dahi rahmetten uzaklaşmamız Allah iman edeni korusun. Lanete yakın olmamız an meselesidir. Bakın bugün açıktan konuşalım yine Allah'ın izniyle. Çünkü artık de ancak böyle her şey açık seçik anlaşılır. CHP kurultayı oldu. Bugün Kılıçdaroğlu'nu 6. defa seçtiler. Yani düşünebiliyor musunuz? Kılıçdaroğlu yani sadece doğal bakalım olaya. Kaç tane girdiği 10 tane söylendiği seçim kaybetti söyleniyor. Yani bu durumda normalde bir gerçek anlamda bir yönetici başarı sözüyle geliyor. Ya imanla hiçbir alakası olmadığını zaten aşikar da artık ne kadar büyük bir çıkmazın içerisinde olduğunu vurgulamak için oradaki dürüst, gerçekten doğruya doğru diyecek insanların durup düşünmesi, o rezil halden uyanmaları için biraz da sesleniyorum bu durumda. Yani düşünün ki o insan çıkıyor, unutmayın diyor, şunu diyor, biz diyor iktidar olacağız. İnşallah yok. Yani Allah'ın sorsan Müslüman der. Hiçbir Müslümanlıkla duruşun alakası zerresi yok. Yani bugün o Allah'ın kitabını gökten indiği sanılan diyen putu her yönüyle ilahlaştırıyorlar. Ve düşün yani koca koca o kadar yüzlerce, binlerce, <laughs> milyonlarca insan birbirlerini cennet yoluna koşturup değerine değer katacaklarına haset, kin, kıskançlık o kadar şey içerisinde sadece menfaatlerin bir arada tuttuğu bir vaziyette Allah'a isyan ede ede lanet içerisinde, çıkmazın içerisinde ne bir yol alabiliyorlar. Ama ciddi anlamda zaten imtihan az sonra bitecek ve cehennemde paylarını arttırdıkça arttırıyorlar. Birbirinin cehennemini körüklüyorlar. İşte lanet böyle bir şey. Allah da açık ayetiyle zaten söylüyor. Yani Allah'ın kendilerine kitaptan pay verilenlere, yani akıl, ilim bir kısmen verilen kimseler bu gruptadır. Onlar işte Müslümanlar şeyler için, Müslüman olmayanlar için işte bunlar Müslümanlardan daha iyi yoldadır diyor. Allah onları lanetlediğini haber veriyor. Ki bu ahlakın CHP'nin üzerinde yaygın olduğunu biliyoruz. Allah'ın izniyle artık onların da bugün <laughs> Yani ağızlarında adalet, ellerinde adalet pankartları, bilmem ağızlarında bin bir türlü böyle süslü sözler kullanırken dahi, yani hiç utanmadan, arlanmadan örnek veriyorum, tek adamlığı bitireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız der. Tek adamlığı adeta şey yapar, sembolü haline geldiğini bilmez halde mi söyler, yoksa o kadar mı yüzsüzleşmiş? Onu varın düşünün. Yani onu dinleyen insana buna hakaret olsun, ona muhalefet olsun diye söylemiyorum. Bu olan bu. Yani tek adam, örnek veriyorum, o kadar çirkin bir şey diye tutar yere çalar, yere çaldıkça çalar. Kendi karşısına bir tane insan aday dahi çıkarmaz. Birçok yerde hani çıkmayacağından değil, önüne tıkar, işte blok listelerle, hazırda kurduğu şeylerle, o kurduğu düzenle, adamcılıkla, kayırmacılıkla onun önüne geçer. Yani sen her tarafa kendi sana köle, senin köleliğini kabul eden insanlarla doldursan, bir takım menfaatler al gülüm ver gülüm onlara şey yapsan, peşkeş çeksen, elbette ki zaten karakter yoksun insandan çok ne var? Gerçekten imana sarılmayan herkes de bu görülen bir hastalıktır, bir beladır. Böylece sen dersin işte hani ben örnek veriyorum, karşıma çıksaydılar, yapsaydılar gibi böyle saçma sapan ancak bilmeyen cahilleri aldatırsın. İşte bu yüzden bugünkü mevcut iktidar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyor. Bu da açık. Bunun daha şu anda peşinde gidenler bu da bu cehennemden başka bir yere gitmiyorlar. CHP'den farklı nedir? Belki farklı bir kapıdan girerler. Kısmen birçok yönüyle. Şu anda imtihan devam ediyor. Allah Resulü'nü tanıdığında belki iman ederler. Birçok yönüyle CHP için de geçerli. Kılıçdaroğlu keza Muharrem İnce için bu konuda daha önce söylediğim şey, Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Her şeyi hikmetle yapar. Yani onun mesela bunu tekrar da hatırlatalım. Rabbimiz bizi yüzümüzü kara çıkarmaktan korusun. Ancak bütün bilgiler onun katındadır. Muharrem İnce'nin daha önceki videoda Allah'ın izniyle CHP'ni yıkacak adam olduğunu söylemiştim. Bunu başına geçerek mi yapar? Allah her şeyi takdir eder. Belki başka şekilde yapar. Bunun artık o zulmün İnce ile beraber son bulacağını söylemiştim. Belki de İnce şu anda Ayasofya iman, orada zıtlaşmalar. Evet, şu anda mevcut haliyle o da Allah'ın kitabına gökten indiği sanılan diyerek ağır bir küfürle cehenneme koşan adamın hala kutsuyor, hala iyi bir şey yaptığını zannediyor onun peşine gitmekle. Bütün başarıların sahibi Allah'tır. Allah'ın dilediği için kimse kıl kadar başarı elde edemez. Belki uyanır nihayetinde. Bugün hepimiz çocukluktan itibaren bugün nice şekilde dayatmalarla bizim için iyilik olması için veya zaten genellikle iyilik olsun diye yapıyorlar da bir sürü dayatmalarla yanlış bilgiler zaten zihinlerimize dolup taşıyor. Yani bugün sen yanlış öğrendin, haşa çok kutsadığın bir kimse dahi eğer ki gerçek anlamda gerçek karşına çıktığında sen bir oynatabiliyorsan, o putunu kırabiliyorsan, mesela put kırmakta zaten esas erdem, esas olgunluk, esas yiğitlik budur. Belki de İnce gerçek anlamda bir duruş sergileyecek. Mesela Müslümanların Allah'ın Müslümanlara verdiği en güzel ahlaktan bir tanesi, Subhanallah, Müslüman kişi geçmişte bir insan ne kadar çok azgınlık yapmış olursa olsun, gerçekten iman ettiğinde bir kimse, Allah Müslümanın kalbine onun şeyini verir, muhabbetini verir, böyle sevgisini verir. Mesela İnce arka tarafta bir sürü zaten mevcut iktidar, onlar da gerçek anlamda Allah'ın indirdiğiyle hükmetme, herkes şirkin içinde de, İnce de keza açıkta şirkin içinde. Mesela az bir adım atması oraya insanlarca nasıl derhal bir sempatiyle karşılandı ve işte birçok kişiden aferin İnce, bravo, inşallah hidayeti bulursun duaları. Yani Allah kalbini bilir. Ehilse gerçekten Allah inşallah hidayetini açsın. Belki de kabul eder o gerçek anlamda hidayeti, bu <laughs> onun için de hayırlı olan kurtuluşun yegane yolu Resulünü tanımaya Allah lütfeder ve böylece Allah'ın izniyle gerçek anlamda bir şey yapar. Yani CHP'yi yıkılması demek illa tamamen yok olması anlamına gelmez. Belki de o pislikler içindeki şeyleri yıkar ve dosdoğru, sapasağlam tevhid üzere, dosdoğru adalet üzere, gerçek anlamda Allah'ın o nur, rahmet, adalet, hidayet üzere bir şey kurar. Yani bir sistem kurar. Yani ismine de başka bir şekilde her şeyi baştan sona tertemiz bir şekilde yönetir. Yani buna da artık CHP denmez zaten de. Yani eski o adaletten uzak, o zulüm üzere, talan üzere, hırsızlık, arsızlık üzere, işte Müslümana muhalefet üzere bin bir çeşit zulüm tamamen yanlış şu anda mevcut Kılıçdaroğlu'nun yönettiği haliyle belki bunu tamamen temizler. Bunu Allah hidayet verirse bu açlığıyla, bu isteğiyle buna bu işi yapmaya istekli. Allah her şeyi ilmiyle kuşatır. İnşallah artık o bütün zulümler yok olacak. Rabbimiz göklerin ve yerin hakimidir ve ancak gaybı ancak Allah bilir. Ben Rabbimin ihsanıyla anladığımı söyledim. Açığa çıkmasa da çıksa da ancak hakimiyet Allah'ındır. O her şeyi kuşatandır. Görüşmek